Yuvanızı neyle inşa edin? Sadakatle, samimiyetle, güvenle, dürüstlükle, tamam mı? Veya işte adaletle inşa edin. Allah Azimüşşan Kur'an'da demiyor ki sevgiyle, aşkla, muhabbetle inşa edin. Ben böyle Kur'an'da böyle bir mevzunun geçtiğini görmüyorum. Ben yıllarca araştırma yaptım, hala yapıyorum. Evlilik hakkında taslaklarım var, kitaplarım var, kitap çıkarmaya çalışıyorum. Araştırmalarımın hiçbirisinde ben Kur'an'dan hiçbir şekilde evlilikte sevgiden, aşktan Allah'ın bahsettiğini görmedim. Niye? Çünkü Allah böyle bir riski göze almıyor ve anlatmıyor. Niye? Çünkü insanoğlunun sevgisi bazen azalıyor, bazen çoğalıyor. Bazen azalan, bazen çoğalan meselelerde niye Allah konu edinsin ki? Olmayacak işe niye Allah emir versin? Allah kulunu tanıyor. Biliyor ki nankördür. Nankörlüğü çıkarabilir. E nankörlüğü çıkaracak olan meselelerde Allah Azimüşşan bahsetmez. Neyden bahseder? Evlilikte daha çok önemli olan meselelerden bahseder. Sadakat, samimiyet, adalet, dürüstlük. İşte bu konulara dikkat eden yuvasının temelini sağlamda tutar. Neden Allah Azimüşşan Kur'an'da eşler hakkında aşktan ve sevgiden bahsetmemiş? Kur'an'da hiçbir zaman eşler arasında sevgiden ve aşktan bahsettiğini görmedim Allah'ın. Yani bahsetmemiştir. Bu benim çok dikkatimi çekti. Ama bahsetmediğine rağmen neyden bahsettiğine de baktım. Yani ne, neyden bahsediyor?
Neyden bahsediyor?
Allah Azimüşşan eşler arasında samimiyetten bahsediyor. Bir de sadakatten bahsediyor. Ama sevgiden ve aşktan bahsetmiyor. Biz baktığımızda sevgi azalan ve çoğalan bir şey. Sevgi bazen azalıyor, bazen çoğalıyor. Allah Azimüşşan da böyle bir tehlikeye girmedi. Yani eğer kullarımın arasında sevgi azalır, çoğalırsa benim onlara nasihatım filan zedelenir. Kur'an-ı Azimüşşan'dan da Allah bir şey bahsederse kesinlikle o olması lazım. Eğer sevgi ve e, aşktan bahsederse Allah Azimüşşan o farz olur. Veya farza yakın farza aynı olur. Bu sefer eşler yapmak zorundadır. E şimdi eşler her daim birbirine sevgi ve e, aşk besleyemeyecek. Besleyemeyecek yani. Beslemediği durumda da Allah'a isyan oluşacak. İtaatsizlik oluşacak. İşte Allah Azimüşşan böyle bir riskte bulunmadı. Bahsetmedi. Ama dedi ki bundan daha önemli ben bir şeyden bahsedeceğim eşler arasında. O da sadakat ve samimiyet. Sadakat ve samimiyet Allah'ın eşler üzerinde olması gerektiğini söyleyen meseleler. Ama aşk ve e, sevgi bazen olur, bazen olmaz, bazen eksilir, bazen artar. Bu normaldir, tabiidir. Yalnız evliliği,
Sadakat ve samimiyet şeydir yani.
evliliği ayakta tutan bir meseledir. Sadakat ve samimiyet. Ama şunu da düşünelim. Sevgi ve aşk evliliği ayakta tutan bir mesele değil. Bak çoğu kişi buna acayip bakacak, yadırgayacak ama kesinlikle sevgi ve aşk evliliği ayakta tutacak bir mesele değil.
Eğer bir mesele olsaydı Allah bunu zikrederdi. Ve üstüne basa basa değinirdi Kur'an'da. Ama bahsetmemiş. Neyden bahsetmiş? Sadakat ve samimiyetten bahsetmiş.
Samimiyetten
Şundan bir örnek vereceğim mesela. Çoğu kişiler diyebilir, hocam madem öyle o zaman sevgi ve aşkla biz eşlerimize hükmedemeyiz miyiz? Yani eşlerimizin üzerinde bir hakimiyet kuramaz mıyız? Yani eşlerimizi sevgiyle, aşkla bağlılık kuramayız mıyız? Yok. Kesinlikle bir eş, yani erkek olur, kadın olur fark etmez. Eşine kesinlikle sevgiyle, aşkla bir hakimiyet kuramaz. Yani ben sevdim, o bana bağlı kalacak sevgimden dolayı böyle bir mevzu açamaz. Kesinlikle böyle bir şey yok. Hiçbir insan sevgiyle ve aşkla ömür boyu eşine kendine bağlamamış. Görüyoruz çok birbirine aşık olan insanlar, aşırı aşık olan insanlar sürekli ayrılıklara mevzu oluyor. Çok mu sevmediler? Çok sevdiler. Birbirleri için öldüler. Ama işin sonunda hep bir ayrılık oluştu. Hep bir boşanma oluştu. İşte buradan anlıyoruz ki sevgi ve aşkla bir bağlılık oluşmuyor. Yani bir hüküm oluşmuyor, hakimiyet oluşmuyor. Bu çocuklar için de geçerli. Yani sadece eşler için de değil. Yani ben çocuğumu sonsuza kadar seveyim, gidebildiği kadar seveyim, çocuğum bana bundan dolayı bağlı olacak, bir yere kopmayacak. Öyle bir mevzu yok. Öyle bir dünya da yok. Yani ne kadar seversen, ne kadar e, aşk duyarsan ileride bu sevgi, bu aşk zayıfladığı zaman bir kopukluk oluşuyor. Ve kopma oluşuyor, ayrılık oluşuyor. Yani bir insan ömür boyunca sürekli sevebilir mi? Yok.
yani.
Bazen bakarsın sevgisi azalıyor. Ve azaldıkça ayrılık mı söz konusu olacak? Evet, ayrılık söz konusu oluyor. Bir insan ömür boyunca aşk duyar mı? Duyamaz. Her gün, her sabah, her saniye, her ikindi, her gece aşk duyar mı? Yok. Bazen azalır, bazen çoğalır. E bu bazen azalma, bazen çoğalmalar olduğu zaman bu sefer eşler arasında kopukluk oluşur. İşte bunun için Allah Azimüşşan aşkla, sevgiyle bir birlikteliğin olmayacağını söylüyor. Tabi lazımdır, olması gerekir. Yani buna dayanarak, buna dayanarak bir inşa kurulamaz, bir evlilik inşa edilemez.
Aşırı değil yani.
Neye dayanarak yapılması lazım?
Sadakat ve samimiyet.
Sadakat ve samimiyet. Sadakat ve samimiyet eşler arasında ömür boyu bir birliktelik sağlar. Niçin? Eşine sadık olur, ihanet etmez. Samimi olur, yanlış yapmaz. Ve bu eşler arasındaki ortak hayatın tesisini kurar.
Abi.
Ama elinde değil, her zaman aşık olmayabilir. Sevgisi bazen azalıp bazen çoğalabilir. Hayatın içerisindeki bazı sıkıntılar onu dara düşürebilir. Kopukluklar oluşturabilir. Ama kesinlikle sadık ve samimiyet onları tamamıyla birlikte tutar. Onun için bir sloganımız var. Hiçbir zaman evliliğin temeli aşkla, sevgiyle kurulamaz. Olması lazım. Harcın içerisinde Olması lazım. Betonun içerisinde olması lazım. Bu betonu kaynaştırır, birbirine sağlam tutar. Ama kesinlikle o binanın içerisindeki demirler, kolonlar, o binanın içerisindeki sütunlar sadakat olması lazım. Yoksa aksi takdirde bina toz buz olur.
Samimiyet.
Yani e, kumdan yapmış bir kumdan yapılmış bir bina gibi dağılır yani. Çabuk sürmez. Yani kimse onun için evliliğinde sevgiye güvenmesin, aşka güvenmesin. Ben evliliğimi sevgiyle, aşkla ayakta tutacağım demesin. Sen çok seversin, aşk duyarsın ama karşındaki insan sadakatsizlikten ve efendime söyleyeyim samimiyetsizlikten senin sevgini suistimal eder. Veya sen mesela çok seversin, çok aşık duyarsın ama bu aşkın sevgin bir kenarda bazen sadakatsizlik yapmış olursun. Veya gidersin ne yaparsın? Samimiyetsizlik yapmış olursun. Bu işte senin sevginin ve aşkının geçersizliğini kılar. Onun için
Zaten sadakat ve samimiyet olan bir insanda aşk da olur yani sevgi de olur.
aşk doğru değil mi?
Yeter ki sadakat ve samimi olsun.